Evet. Var mısınız, yok musunuz?
Şimdi bakın.
Menderes Bey, herhalde bu işte bir yanlış anlama var. Biz bu akşam sadece tanışmak üzere bir araya geldik. Yani bu soruyu bize sormayın, biz daha bu soruya cevap vermeye hazır değiliz.
Naz ediyorlar. Kız evi naz evi. Bastır.
<laughs> Peki, tanıştık, anlaştık. Söz möz bir şey yapmayacağız mı?
Bastır, naz ediyorlar.
Yüzük müzük bir şey takmayacak mıyız? Millet ne der sonra?
Nurten oralara kadar gitti, kıza bir yüzük takmadan geldi derlerse. Ne derim ben gari?
Ha, şimdi sen bastır bakayım.
Nasıl çıkacaksın o kadar insanın içine?
Ama yani bu iş böyle <laughs> oldu bittiye gelmez ki, değil mi?
Kimdi bu dulgarı? Görümce mi?
Arkadaşı, arkadaşı, anasının arkadaşı.
Ha, arkadaş.
Bakın biz bu konuyu biraz düşünelim.
Düşünecek ne var canım? Turşusunu mu kıracaksınız kızın? Nasıl olsa birini vermeyeceksiniz mi? Bizi verin işte, olsun bitsin.
Biz o iş için vermek lafını kullanmıyoruz. Yani böyle bir şeyde kararı kızımız verecek. Biz çocuğumuzu böyle yetiştirdik.
Sen ne diyorsun, ben hiçbir şey anlamadım.
Ben deyiverin. Kız kararını kendi verecek diyorlar.
Ne yani? İnci kıza mı soracağız?
Onu soracağız herhalde.
Kızım, sen ne diyorsun bakayım?
Ay! Ben mi?
Bunlarla bu iş nasıl olacak Meltem bilemiyorum yani.
Menderes Bey, biz düşüneceğiz. Düşüneceğiz.
Düşünün tabii, düşünün canım. Kızımız da bu ara bizi bir çay yapar. Biz çay içerken siz de rahat rahat düşünürsünüz.
Haluk'cum biraz mutfağa gelir misin?
Bunlar son iki mola hakkını da kullandılar gari.
Sen de konuşup durma. Ne molası deyip durun? Verecekler kızı, naz ediyorlar. Şimdi kızını vermeyecek adam bizi buralara kadar çağırır mı?
He.
Bak nasıl verecekler göreceksin. Bastır diyorsun sana.
Bastırıyoruz canım, bastırıyoruz. Denizli Spor gibi bastırıp dururuz işte.
Bastır gitsin.
Haluk, beni bu insanlardan kurtarır mısın lütfen?
Saçmalama. Onlar kendi geleneklerine göre doğru olanı yapıyor. Bu iş böyle olur zaten. Öyle tanışalım, yemek yiyelim, bir arada olalım mı senin gibi enteller çıkarıyor.
Ya ben en başından beri bunun bir tanışma olduğunu söylüyorum.
İşte tanışma demek söz demek. Yüzük falan takmadan insanlar bir araya gelmez ki. Erkek de öyle yüzük takmadan eve girip çıkmaz. Ne demek tanışmak? Ortada fol yok, yumurta yok, iki aile bir araya geliyor. Tabii ki yüzük takacak.
Hayatım, onlar küçük yerde yaşıyorlar. Tabii ki tanışmaya ihtiyaçları yok. Herkes birbirini tanıyor. Ama biz birbirimizi tanımıyoruz ki tanışmamız lazım.
Tanıştık işte, ne güzel iyi insanlar.
İyi, iyi insanlar yeter mi?
Yetmez mi? Bu devirde iyi insan bulmuşsun, daha ne istiyorsun?
Kızımın eğitimine ve kültürüne uygun bir hayat yaşamasını istiyorum.
Nurten,
Ne var?
biz bu Dulgari'yi bizim emekli albay Salim'le evlendirsek acaba?
Allah Allah. Sana ne karının işinden? Ne bakıp durun öyle? Allah Allah, gözlerini oyuvereceksin şimdi.
Karşımda durup duru canım, ne uyum?
Neyse.
Siz şimdi memlekete mi gidiyorsunuz?
Bir iki güne kadar döneriz.
Ha, bir iki güne.
Gelmişken ben de bizim şirkete gidip biraz mal alayım diyorum.
Hani bak gari bal alacakmış. Gideceksin yine çeklerle senetler imzalayacak orada, paraları yiyeceksin.
Tabii. Çekle senetle alacağız. Peşin parayla mı alınır? Ticaret bu. Sen nereden bileceksin?
Hazır gelmişken bol bol balık yiyin.
Aa.
Balığın tam zamanı. Şimdi öyle palamutlar var ki.
Biz Ege'den geliyoruz Kemal Bey. Ege'den. Balık Ege'de yenir.
Kendisi balık işinden iyi anla. Bütün paralar nerelerde yedi biliyor musun? Gordon'daki balıkçılığa da yedi. Beni gari bir olsun götürüvermedi.
Onlar iş yeme. Senin ne işin var iş yemende? Biz orada iş görüşüyoruz.
Ama Menderes Bey bak şimdi benim tuttuğum balıklar başkadır. Yani şimdi kordonu mordonu bırak. Balığın yeri boğazdır.
Balığın hası, balığın vatanı Ege'dir, Ege.
Boğazdır.
Ege'dir.
Boğazdır.
Ege'dir.
Boğazdır.
Ege canım.
Boğazdır.
Olmaz Haluk, olmaz. Tamam, kabul ediyorum. Çok iyi insanlar ama aramızda çok fark var.
Senin var, benim yok.
Ay saçmalama Allah aşkına. Şimdi ne yapacağız onu söyle.
Ne yapacağız? Vereceğiz kızı. Madem oğlan bizim eve girip çıkıyor, mecbur bir şeyler yapacağız. İşin resmiyete dökülmesi benim için de iyi. Bir kere ben de içime sindiremiyorum oğlanın böyle eve girip çıkmasını.
Ay senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Haluk daha çok erken, onlar çok genç. Ne acelemiz var ya?
İyi tamam. Ben hallederim, sen karışma.
Tamam o zaman. Ben yarın şirketteki işimi bitireyim. Senin yanın gelirim Kemal Bey. Görelim bakalım Boğaz'ın balıklarına.
Ha gel gel. Gel de gidelim. Şöyle bir çift çapara atalım boğazına.
Biz kararımızı verdik.
Evet.
Biz biraz bu işi düşüneceğiz. Kızımızla konuşacağız. Size öyle haber vereceğiz.
Olur mu öyle şey canım?
Allah Allah, bırak insanları rahat ver, düşünecekler. Bırak düşünsünler.
Ya yapma bunlara. Bastırıp alacağız kıza.
Allah Allah, insanlar diyorlar ki düşüneceğiz. Bırak düşünmek istiyorsa düşünsünler. Ben düşünmeden evlendim senden, iyi mi oldu? Bak ne hallere düştüm.
Ne varmış halinde?
Bırak canım, Allah Allah, düşünmek istiyor insanlar. Bunlar şehirli insan. Düşünsünler, düşünün, düşünün.
Tamam. Kabul ederim yalnız bir şartla.
Neymiş?
Siz de bizi geleceğiniz.
Nasıl yani?
E gari söz ettik ya, siz de gari bizi geliverirsiniz.
Tabii Meltem Hanım. Böyle çikolatalar, çiçekler yaptırıp gitmeniz lazım.
Ha geliriz canım, tabii geliriz. Ben Ege'yi, Akdeniz'i çok iyi bilirim. Çok görev yaptım orada.
Bakarız inşallah, inşallah.
İnşallah.
O zaman bizim müsaade gari. Kemal Bey, sen şu telefonun yazıver bana de ben seni arayacağım telefonla. Balığa gideceğiz yarın Boğaz'a. <laughs> İnşallah razı olsun.
<laughs> Gel gel, gel bakalım. Gel de balığı gör. En güzel balık boğazlı olur.
Kemal Bey, sen Ege'nin deniz çuprasını yememişsin herhalde. Konuşup duruyorsun işte.
Sen yarın gel, ben sana bir çingene palamudu yedireyim. Böyle parmaklarını yersin vallahi.
Hadi gari bırak bu kadar lafları. Allah gidem diyorsun sen he?
Ya ne konuşuyorsun, lafımı ağzımı tıkıyorsun yahu.
Ne tıkıyorum ağzına? Kalk gari, hadi gidelim.
Ben hiç değilse laf konuşuyorum, sen boş konuşuyorsun.
Aman gari, hala konuşup duruyorsun. Kalk diyorum sana, hadi gidelim.
Vuvuzela Nurten, ne olacak?
Küçük Menderes. Hadi gari, cümleten hepiniz biz bir alasmaldık diyen de giden, bunun kalkacağı yok.
Çikolataları alsaydık zaten yarısını yemediler.
Ya baba olur mu öyle şey ya? Gözünüzü seveyim ya.
Sen sus lan. Ta oralardan getirdin beni buralara. Yok çiçekti, yok böcekti. Zaten çikolatanın yarısını yemediler. Kaç para biliyor musun sen bu çikolata?
Rezil ediyorsun bizi. Allah Allah.
Sen karışma. Çikolatanın parasını sen mi veriyorsun?
Hadi gari kalk gari.
Otursaydınız.
Gidelim bakalım.
Hepinizi cümleten alasmaldık.
Hadi.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz Kemal Bey.
Görüşeceğiz tabii. Balık tutacağız.
Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık. Güle güle. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi eğlenme, eğlenme.
İyi günler. Hadi anne hadi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.